Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine bir kutu açılımıyla ve de bir farklı marka araçları inceleme videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Değişik bir cümle oldu bu da. Değişik markadan araçları ve de yeni gelen Toy Shop'lara yeni gelen Matchbox Working Rigs. Tabii ben bunu D&R'dan aldım ama Toy Shop'ta da görmüştüm. Working Rigs'in en sevdiğim, içinde en beğendiğim, sevkiyatın içinde en beğendiğim modelini aldım. Onu da kutu açılımını yapacağız. Şimdi ilk olarak arkadaşlar şöyle Johnny Lightning'in modellerini, hatta içinde farklı bir model markanın da aracı var. Onu da inceleyeceğiz. Bu kuzenimin arkadaşlar. Kuzenim sen dedi kanalda hiç Johnny Lightning yok. İçindeki diğer marka da arkadaşlar Auto World. Auto World de incelememişsin dedi. Bendekileri dedi sana vereyim, bir inceleme yap dedi. Onları da tanıtmış ol dedi. Kuzenimin kardeşi Amerika'da oturduğu için şöyle göstereyim. Oradan Amerika'dan bizzat kendisinin getirdiği bir Johnny Lightning. Böyle kutusu da metal arkadaşlar. Johnny Lightning modellerini dolapta görebilirsiniz. 500 lira civarına satılıyor. Fakat ben böyle metal kutuda olan bir model, bir varyasyon, bir seri görmedim. Sanırım 6 araçlık bir serinin 3. aracı bu. Kendisi öyle dedi. 1970 Dodge Challenger RT modeli içinde hemen onu çıkaralım. Orada diğer araç da kendisini belli ediyor zaten. Hemen şu araçları bir içinden çıkaralım. Bir modelleri inceleyelim. Şimdi şöyle hemen kutusundan direkt şöyle yaparsak daha güzel çıkacak gibi. Şöyle şunu ve şunu da çıkaralım. Bu Auto World arkadaşlar. Hemen kutuyu kapattık. Kutunun içi bakın bu şekilde Dodge'un logosunu yapmışlar. Altı bu şekilde. Johnny Lightning yazıyor yanlarda. Kutunun altı böyle bu şekilde. Yine lisans misans olayları. Baya güzel bir kutu tasarımı olmuş. Baya beğendim. Şöyle bulabilirseniz almanızı tavsiye ederim. Bulursam ben de alabilirim bunu. Çok hoşuma gitti. Şimdi aracımız şöyle göstereyim. Dodge Challenger. Baya detaylı ve güzel bir model. Ağır. Johnny Lightning ilk defa elime alıyorum, inceliyorum. Rengi böyle turuncu, alev turuncusu, alev kırmızısı da denebilir. Güzel bir rengi var. Şöyle kaputta mat bir siyahlık var. Dodge logosu yapılmış. Ön farlarımız şuradaki bakın sis farları falan yapılmış. Plakalık yapılmış. Farlar tabii ki mika değil ama güzel bir şekilde boyanmış. Şu önde de Challenger RT logosu falan var. Hemi plakalık.
Lastik izleri var. Jantlar Hot Wheels'ın premium jantlarına oranla daha güzel, daha detaylı. Auto World, onu biraz sonra inceleyeceğiz. Green Light'ta da hemen hemen aynı gibi. Birbirine yakın markalar zaten ama bu daha kaliteli, daha ağır bir hissiyatı var. Şöyle camların çerçevesini de yapmışlar. Arkada bir spoiler var. Yine Dodge yazıyor. Stoplar, plakalık, 4 çıkış egzozu var. Güzel bir araç. Şöyle ağır, kallavi bir araç. Kutusu da ayrı bir güzelmiş. Yani bulursam bir Johnny Lightning de alabilirim. Johnny Lightning'in GTR'ları var. Biz Japonca olduğumuz için belki bir GTR'ını alabiliriz. Hemen diğer markamıza geçelim. Diğer marka, hatta bir dakika, bunun atladık. Kaputu da açılıyor. Kaputu da böyle, bakın. Şöyle iç detayını göstereyim. Bayağı motoru oraya yapmışlar bakın. Bayağı güzel, detaylı bir model. Kaputunun açılması da ayrı güzel bir detay. Hemen diğer modelimize geçelim arkadaşlar. Diğer modelimiz de Auto World markasının Toyota Supra'sı. Şöyle tutarsak böyle daha doğru. Auto World'ün A ve W'su. Şöyle altında lisanslar yine Toyota Supra'nın. Lastik izleri var. Jantlar stok kasanınkiyle birebir. Toyota logosunu yapmamışlar ama birebir orijinalindeki stok jantları. Ön farlar Mika'dan, güzel bir detay olmuş. Toyota logosu falan. Sis farları yine var. Aynalar demirden arkadaşlar. Kapı kulplarını falan bakın bayağı detaylı yapmışlar. Farklı markaları da inceliyoruz işte, bakın böyle güzel detayları var farklı markalarında. Silecek kolunu dahi yapmışlar. Öndekiler de bakın kapalı şekilde duruyor. Arka stoplar boyama. Keşke bunları da Mika'dan yapsalarmış. Ayrı güzel olmuş. Toyota ve Supra dekalleri var. Plakalıkta Supra 1 yazıyor. Tek çıkış egzoz. Şöyle baktığımız zaman bunda kaputu açılıyor. Hemen bakalım, açalım. Şöyle Supra'nın, gerçek Supra'nın motoruyla aynı şekilde yapılmış. Şöyle, sanki orada bir Supra yazısı da var gibi. Tam şöyle netleyebilirsek. Tam motorun üstünde bir Supra yazısı kabartma şeklinde var gibi, o detayı bile yapmışlar. Kaputunun açılması ayrı güzel. Mini GT'den farklı ve demir demir bakın bayağı ağır hissettiriyor. Kaputunun açılması ayrı bir güzellik katmış araca. Mini GT'de de böyle kaput açılabilir araçlar olursa güzel olabilir.
Yalnız beğendim. İki farklı markayı da incelemiş olduk. İki farklı marka da güzelmiş. Onların da araçlarını alabiliriz. Tabi ülkemizde resmiyette satışı olmayan iki marka. Dolapta falan denk gelirsek uygun fiyatlı beğendiğimiz modelleri bu markaları da görebiliriz kanalda, bakalım. Zaman içerisinde neler alacağız? Hangi farklı modelleri, markaları kanalda tanıtacağız. Belli olmaz. Zaman bize gösterecek. Bu arada bunu bugün aldım arkadaşlar. Bunları dün kuzenim vermişti videoyu çekmem için. Ben dedim iki tane aracın yanına bir tane de bunu incelemiş olalım. Bu videoda açayım dedim. Bunu bugün bayramlık üst baş alışverişi için gittiğimizde Forum Aydın D&R'da buldum. Şöyle 110 lira fiyatı var arkadaşlar. Working Rigs. Model olarak da Western Star 6900 XT. Hani 6900 XT. Güzel bir çekici kamyonu. Bunu almak istedim. Çünkü aracın arkasına farklı modelleri koyup çekmek güzel olabilir. Fotoğraflar çekebiliriz. Hemen bıçağımızı açtık. Yine bunu da şöyle düzgünce keserek çıkaralım kutudan. Yine masanın ötesi örtüsünü yırtmadan siyah tabanımızı şöyle düzgün bir şekilde çıkaralım kutusundan diyeceğim. Ama biraz zorlandık galiba bunu açarken. Şöyle yaparsak aynen aracı ulaşmış olacağız. Çıkarttık gibi. Hemen kutusu bu şekildeydi. Arkasında şu arkadaki çekecek bölümünün hareket ettiğini belirtmişler. Araca baktığımız zaman ön taraf Arabalar filmindeki Mack'in önüne benziyor. Amerika burunlu bir kamyon. Bayağı şekil duruyor. Yan taraflarda dekalleri falan güzel bir şekilde yapılmış. Wiersmir mi ne öyle bir markası var. Değişik bir şey yazıyor yanında ama şöyle Towing aynen çekici yazılmış arkasına. Şu arkadaki zımbırtı böyle kalkıyor, iniyor falan filan, böyle değişik. Hareket ediyor mu? Hareket de ediyor bakın. Şöyle ileri geri de yapabiliyor. Buradaki şey, dur bakalım bunu açabiliyoruz mu? Açabilmemiz lazım ama bu nasıl? Heh, şöyle uzuyor ha. Bakın çekici yeri uzuyor. Şunu şöyle kapatsak mesela. Şöyle arkasına bir tane de araç koyarız. Böyle güzel bir şekilde çekiyor. Oo, bayağı güzel oldu ya. Bayağı şekil durdu. Şöyle güzel bir fotoğraf çekebiliriz bunları mesela. Tabii bu araçları kuzenimize vereceğiz geri. Kendisine ama şöyle bir fotoğraf çekeriz gitmeden önce.
Baya güzel bir çekiciymiş arkadaşlar ya. Bunu beğendim. Şöyle bir normal olarak şeyi de var. Çekicisi de var. Vinci. Buralar plastik. Şu yan taraflar demir. Altı da plastik. Şu çekici yeri zaten plastik. Ama ağır bir araç. Şu altına baktığımızda da lisansları falan yazıyor. Bunun fiyatı 110 liraydı. Yine güzel fotoğraflar çekilebilir bu çekici aracıyla. O yüzden aldım bu çekiciyi. Bakın şöyle göstereyim. Baya iyi ya. Güzel fotoğraflar çekeriz biz bununla. Hatta dioramaya bile ekleyebilirim. Güzel durur. Evet, bu da güzelmiş. Yine güzel, farklı, birbirinden güzel araçları inceledik arkadaşlar bu videomuzda da. Şöyle koyalım da simetrik dursun biraz daha. Videoyu arkadaşlar yine yavaştan bitirelim. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone değilseniz arkadaşlar abone olup yanındaki zile de tıklarsanız bildirimleri açarsınız. Videolardan anında haberdar olmuş olursunuz. Aşağıda yorum kısmında yorumlarınızı bekliyorum yani arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum. Markaları beğendiniz mi? Farklı markaların araçlarını inceledik bu videomuzda. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla görmek istiyor musunuz? Onları da yazabilirsiniz. Bakalım. Bu şekilde güzel araçları belki ilerleyen zamanlarda denk geldikçe alırız. Yorumlarda dediğim gibi belirtin. Yorumlarınızı okuyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.